Yapma ellerimde.
Evet.
Eniştemin kavunla
Ha ellerim şey ya.
Biz bahçede çalışıyoruz bacım, ne eli.
nasıl çıkacak bu? Soğan irileşmedi.
Viral olacağım ben. <laughs> Zengin olacağım.
Bir sökelim bakın.
Bakın şimdi arkadaşlar. Fakirleşmeye başladıktan sonra tütüne geçmek isteyenler bu aletten alıyorlar. İçine böyle koyuyorlar. Kibar kibar kapatıyorlar. Şöyle bir sıkıştırıyorlar.
Bileti aldınız mı şimdi?
Bir de bundan alıyorsunuz. Filtre diyoruz.
Aldık aldık.
Makaron. Ama sizin böyle tatlı makaronlarınız var. Onlardan değil. Ha, bu makaron.
Şeyi göstersene takılacak yeri.
Tütüncüye gidip şey yapacaksın.
Ha.
Bakın buraya ha, böyle sokuyoruz.
Çevirerek şöyle. Ki bu hayatta.
Beceremiyoruz ama ilk başlarda böyle oluyor. <laughs> Stres, sinir falan. <laughs> Sıkıntınız yoksa sorun olmaz. Sıkıntınız varsa bir iki kere atıp kırabilirsiniz ama deneyin. Bak gayret.
Ha, o olmuyorsa hemen şuradan bir tane sıfır sıfır.
Ha, baktın çok yamuldu.
Şöyle daha daha düzgün.
Yanında kalemin yok.
Eğme, eğme, eğme de.
Kalem olursa ucuna sokup düzeltiyoruz. Kalem olmadığında böyle yeni bir tane alıyoruz. <laughs> Heyecanlanmıyoruz.
Ya, eğri tutuyor. Kafadan olmuş o.
Yani bakın çok zahmetli bir iş olabilir. <laughs> Hemen profesyonel alıyoruz. Böyle takıyoruz.
Onun da, onun da gözleri görmüyor.
<laughs> Olsun, gözlük.
Şöyle vuruyoruz.
Ha, tamam. Şöyle sıkıştırıyoruz.
Şöyle tutup kontrol ediyor, olmamış.
Olmamış bak, çıktı. Çıkmayacak.
He.
<laughs> Tamam.
He, oldu.
Tutup sıkıca aşağıya sabit tutacağız. Yukarıdan aş yukarıdan aşağı doğru çek.
Ha ben mi yapacağım?
Bastırarak.
Bastıraraktan. Heh, ittir. Gösterin.
Evet. Dördüncü de başardık.
Gösterin. <laughs> Getir. Tamam, oldu. Bu kadar. Ha, gerizekalı da yapar.
Bir de şöyle oluyor. Bir de şöyle oluyor.
Heh. Heh.
Ay yok yakmayalım ama içecek misin? Ay.